Ben milli takım gelince, yan yana gelince boşa dev adamlar dememişler. <laughs> Evet.
Banu Hanım
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım?
Kadir Bey.
Ne var ne yok?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz valla. Bir ince suya gelemedik ya Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun.
Hamdolsun. Görüşürüz.
Sağ olun.
Efendim ağzınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Bizim yıldızlarımızdan efendim.
Oo, tamam.
Avrupa Tekvando Şampiyonu Van'dan.
Tamam, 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 sen
Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler.
Evet, şampiyon.